Selam millet, yepyeni bir Clash of Clans videosuna hoş geldiniz. Bugün 2014'ten bu yana gelen Cadılar Bayramı süslerine bakacağız. Ben de iki tanesi var. Bir geçen sene gelen 2019'da, bir de bu sene çıkan, zaten bunlar sizde de olanlar. Size bunları canlı göstermek istiyorum. Öncelikle en iyi oyuncular kısmından 11. sırada QM Valkers klanında Gaku diye bir eleman. Bu sanırım kadın, çünkü klan kadın klanı gibi. Bu köy arkadaşlar çok eski bir köy. Çünkü nereden mi anladık. Geliyoruz. Bu 2014'te çıkan Cadılar Bayramı engeli. Neymiş adı? Cadılar Bayramı Mezar Taşı'ymış. Cadılar Bayramı Mezar Taşı 2014'te çıkan Cadılar Bayramı süsüydü dostlar. Bundan ikincisi, yani 2015'te çıkan Cadılar Bayramı süsü hemen yanında. Yani o kadar güzel bir dizaynı var ki. Bu da Cadılar Bayramı kazanı. Bunun ismi de Cadılar Bayramı'nın kazanıymış. Bu ikincisiydi. 2015 yılında çıkan Cadılar Bayramı engeliydi. Üçüncüsü dostlarım, geliyorum. Ve üçüncüsü de var. Evet, nasıl bir köy değil mi? Sesi bir acayip. Duydunuz mu? Böyle bir şey diyor. Evet, bunun adı da Korkunç Balkabağı. Korkunç Balkabağı da tam 2016 yılında çıkan Cadılar Bayramı engeli. Üçüncüsü bu köyde yok. Neden yok onu ben de bilmiyorum. Onu bulmak üzere diğer köye geçiyorum. Evet millet, bu köyde yine eski bir köy. Çünkü bayağı eskiden çıkan engeller bu köyde mevcut. Şimdi bizim konumuza gelecek olursak az önce 2016'da çıkan engele bakmıştık. Şimdi 2017'deki. 2018 miydi? Karıştırdım. Kafa yandı. 2017 olması lazım. Dur bakayım. Evet 2017. Şu an 2017'de çıkan Cadılar Bayramı'na engeline bakıyorsunuz. Bunun adı da Cadılar Bayramı engeli. Direkt Cadılar Bayramı engeli. İsim bulamamışlar Supercell'in sahipleri. Evet. Bunun adı da Cadılar Bayramı engeliymiş. Yine aynı klasik ses var işte. 2018'de çıkan Cadılar Bayramı engeli. Hemen geliyorum sol tarafa ve yakınlaştırdığım zaman Cadı şapkası. Cadılar Bayramı'nda çıkan engellerden bir tanesi de Cadılar şapkası. Bu da 2018 yılında çıkmış. Evet. Yine aynı ses. 2019 yılında çıkan, yani geçen sene çıkan, bende de olan biliyorsunuz Ürkütücü ağaç. Çok garip bir sesi var. Evet. Huuu diye bir şey diyor. Bu da böyle bir şey. 2020'de çıkan zaten şu an herkeste olan, kaldırmıyorsunuzdur umarım. Çünkü bayağı değerli bunlar. Ben seviyorum yani engelleri. Yanında güzel duruyor köylerde. Bu da boş lahit. Mezarları kaldırdığın zaman çıkan ses çıkıyor. Bu köyünüzde oluşan mezarlar oluyor ya. Onları kaldırdığın zaman çıkan ses çıkıyor. Bu da güzel bir şey ama İlkinin yerini tutmaz. Onun yeri apayrı, çok güzel bir şey. Hatta onu da şu an göstereyim. Bu arada efsanelik diyeyim, dikkatinizi çekerim, hani ayıktırayım. Çok zor bu arada. Belediye binası 11 ile efsane lige çıkmak acayip zor. Ki bunu belediye binası 8'de yapıyorlar. Adamlara harbiden helal olsun. Evet dostlarım, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için gerçekten çok ama çok teşekkür ederim. Daha fazla bu tarzda videolar istiyorsanız videoyu beğenmek zorunda değilsiniz. <laughs> Evet, videoyu beğenmek zorunda değilsiniz. Yorum yazmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.